Zihinden çıkarma yapıyoruz. on dörtten sekiz çıkarsa hangisi büyük? on dört. Hangisi küçük? sekiz. Komşu. Bu sekiz buraya geldi. Komşu, seninle oynamak istiyorum. Biraz küçülür müsün? on dört de diyor ki hep ben küçülüyorum. Biraz da sen küçül. sekiz de dedi ki ben nasıl küçüleyim? Ben küçücük bir sekizim, sen kocaman on dörtsün. on dört de ona diyor ki bak benim sonumda senin gibi küçük bir sayı var. Onun kadar küçül. He, o zaman bu dört. Bu sekizi parçalarken buraya yazıyoruz dört. sekiz, dördü verdi. Kendine kaç kaldı? dört. Şimdi burada parçaladık. Sırayla on dörtten dördü çıkartacağım. Bulduğum sayıdan da tekrar bu dördü çıkartacağım. Evet, büyük abiyi aşağı indirdik. on dört. dördü kullanıyorum. on dörtten dört çıktı on. Zaten amacım on yapmak. Bu onu tekrar başa yazıyorum. Bu defa şimdi bu dördü çıkartacağım. ondan dört çıktı. altı. Bir tane daha yapalım bakın. on birden beş çıkarsa bu üzüldü. Dedi ki küçülür müsün? on birde dedi ki hep ben küçülüyorum. Biraz da sen küçül. Benim, benim en sonumda küçük bir sayı var senin gibi. Onun kadar küçül. Yani bu biri buraya yazdım. beş bir verdi. Kendine kaç kaldı? dört. Önce biri çıkartacağım. Sonra bulduğum sayıdan dört. on bir aşağı indiriyorum. on birden şu biri çıkarıyorum. on birden bir çıktı. on. Amacım on yapmak. Bu onu başa yazıyorum. Sıra dördü çıkartmada. ondan dört çıktı. altı.